Merhaba arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Yeni bir kristal açılışı ile karşınızdayım arkadaşlar. 2 gündür 5 yıldız kristalim tamamlandı. Şunu seçeyim bu arada, bir yandan o açılırken ben size anlatayım. Arkadaşlar normalde şunu açıyorum ama son zamanlarda bunun performansından pek memnun değilim. Artık hangi dil olduğunu bilmiyorum ama bunu da daha önce kullandım. Bunda da güzel şeyler gelmişti ama bu daha verimliydi. Şu an bundaki düşüşten ötürü tekrar diğer dile geçiyorum. Birazcık da bunu deneyeceğim. Bakalım kısmetimize. 2-3 gündür kristalim tam arkadaşlar. Aslında bugün yarık oynadım. Bundan önce onu yayınlamış olmam gerekiyor. Eğer sıralamasını değiştirmediysem son anda karar verip. Yarıkta da muhtemelen izlediğiniz gibi herhangi bir şey çıkmadı. Oradan bir 5 yıldız bir öne çıkan yakalarsam ikisini birlikte açma niyetindeydim. Sonra oradan çıkmadı. Hadi dedim biraz daha bekleyeyim. 6 yıldızla beraber açayım bari. Ama baktım 6 yıldızda daha 3000 parça var. Aylık maceranın gelmesine 5 gün 6 gün var. Benim onu fullememe nereden baksan 10 gün. Dedim ki o kadar bekleyemeyeceğim. Ben şu 5 yıldızı açayım. Hem yarıktan iyi gelmedi. 5 yıldız gelmedi. 5 yıldız kristali gelmedi 10.000 parçaya da öne çıkan. Moralim de biraz bozuk. 5 yıldız arenası oynuyordum. Dedim ki bu böyle olmayacak. Böyle bir üstümde ağırlık var. Neşem yok. Moralim yok. Dedim gideyim ben şu kristali açayım. Bakarsın güzel bir şey yakalarız. Üstümüzdeki ölü toprağını atarız. Ya da kötü bir şey açar. Hepten derbedere bağlarız. Şimdi <laughs> şurada birkaç ufak kristalim var. Bunlarla bir ısınma yapalım arkadaşlar. Şu şövalyeler var. 7 tane. Bakalım ne çıkacak içinden. Tabii ki gıldır gıcık çıktı. Yani şuradan 5 yıldız 6 yıldız veriyor arkadaşlar şu şövalyenin içinden. Bize vere vere verdiklerine bak. Neyse. Moral bozmuyoruz. Bu sefer pozitif enerji yayıyorum. Burada da pek bir şey yok. Zaten fazla bir şey bırakmadım arkadaşlar. Çoğunu açtım. Az bir premium var. Bir tane 3 yıldız var. 3 yıldız açmasam bile olur da. Hadi neyse buraya kadar gelmişiz, açalım. Şöyle yapalım. Kestirmeden olsun. Video çok uzamasın diye premium 3 yıldız falan bırakmıyorum ama 3 yıldız nasıl olmuş da oraya bir tane gelmiş. Onu vallahi ben de bilmiyorum. Normalde sadece premium açıyorum. 4 yıldız, 5 yıldız. Ondan sonra finish. Bakalım. Bu aralar premiumlar iyi gelmeye başlamıştı arkadaşlar. Bunun düşük gelmesini önemsemiyorum. Son açtığım 15-20 tane premiumdan yaklaşık 4-5 tane 4 yıldız yakaladım. Bu aralar bir şansım döndü premiumdan. Hem de Corvus, Domino falan açtım arkadaşlar. Domino bana 2 sene, 2,5 sene gelmedi. Ben gittim Domino'yu arenadan 10 milyon kastım da aldım ki Basic arenasına da gelmedi. Normal 4 yıldız arenasına gelmişti arkadaşlar. Şunu da açayım. Kalmasın bir şey geride.
Biz arenadan deli divane emek verip kastıktan aldıktan sonra Domino ablacımız bize geldi. Sağ olsun, var olsun. Bakalım şimdi bu dil bize nasıl bir şans katacak? Çinliler bizim taktiği çözdü arkadaşlar. Vermiyor artık kristal oradan. O dil vermiyor artık. Ara ara böyle oluyor. Düşüş dönemine geçiyor. Tabi bu şans mıdır? Gerçekten dillerin farkı var mıdır bilmiyorum. Deniyoruz sadece. Bakalım bakalım. Void'in kopyasını verebilirsin. Vallahi çok lazım olur. Yapma onu, verme. Bu vardı. Menting de var. O da var. O da var. Bunların çok bir önemi yok. Neyse tamam. Void'im yok. Void'e uyandırmalarım var ama uyandırma basmıyorum. Zaten çok fazla 4 yıldız açıyoruz. Yeni gelen karakterlerden ileride arenada kasıp alırsam onlar için saklıyorum uyandırmalar arkadaşlar. Elimde 6-7 tane uyandırma var 4 yıldız ama şu an Void'i zaten kullanmıyorum. Çok acil kullanmam gerekirse uyandırma orada duruyor. Gider uyandırır kullanırım diye düşünüyorum. Burada başka bir şeyimiz yok. Var mı? Yok. Yine de bakalım. Aynen. Şunu açalım. İki tane adını unuttum. Türkçe olmayınca ismini hatırlamak da kolay olmuyor. Üstad, Üstad. Evet, Üstad kristali. Vallahi şuradan bir bedavadan 5 yıldız yakalarsak yarıktaki kuyruk acısını <laughs> unutabilirim. Sakın verme. Hem de en çirkin 3 yıldızı veriyor. Hadi bakalım. Bari bir 4 yıldız ver de 275 275'tir. 5 yıldız parçası 5 yıldız parçasıdır. 5 yıldızla başlıyor bir de. Uyanık 5 yıldız cin koymuşlar en kafaya. 5 yıldız cinle açılışı yapıyor. Sanki onu verecekmiş gibi. Hadi ver de Namor vardı. Namor'un kopyasını yükseltirdik. Namor versene. Yok, onu da vermez. Neyse. Geçen sefer vermişti. Her sefer verecek diye bir şey yok. Biz kendi 4 yıldızımızı kendimiz alırız. Açalım. Kendimiz açalım 4 yıldızımızı. Dur şekerim. Hadi bakalım. Şurada 2 tane daha 4 yıldız olması lazım. Aynen. Bir şey merak ettim. 5 yıldızımız kaç olmuş? 13, 14 bin. Aynen. Gayet güzel. 14 bin. Bu arada ben bir yandan kara kaplı defterimi çıkartayım. Hem en son ne açmışım ona bakayım. Hem de açtığımı yazayım defterime. Ses çıkartıyorsam beni affedin.
Uuu, çok iyi. Arenadan bir 3 milyon daha yırttık. 3 milyondan daha yırttık. Yeni karakterler geldi mi arkadaşlar? Arenadan kasmak zorunda kalmıyoruz. Doktor Doom için 4.4 milyon kastım. Kopyası için de en az bir 3.5 kasacaktım ki bunu da kasarım. Kopyalı kasarım bunu. Ama gerek kalmadı. Çok güzel oldu. Hadi bakalım şimdi gelecek. Bir de kopyasını verirsin. Oh, Kebapistan. G99 verebilirsin. Vallahi çok makule geçer. Yeter artık, domino verme. Çok verdin dominoyu. Bu zaten var. Bunu ne yapayım? Şaka yaptım. Aslında domino verse iyiydi. İyi. Bir tane elimizde olmayan bir karakter açmış olduk. 3 yıldızı vardı ama 4 yıldızı yoktu. Arenadan da kopyasını kasarız. Keyfimize bakarız. Gayet güzel. Bu Çinli dillerde zaten 4 yıldızlarım gayet güzel geldi arkadaşlar. Nova açtım 2 defa. Doktor Doom'u açtım. Bir tane daha açmıştım ama şu an hatırlayamıyorum. Bu tarafta değil mi? Aynen sağdan. Gayet güzel açtık. Çince'de ya da Japonca'da ya da Korece'de artık hangi dilse 4 yıldızlarımız çok iyi geldi. Sadece 5'lerde birazcık şansımız gülmedi. Şimdi buradan da bir gümüş sörfçü. Of Doktor Doom nerede o günler ya? Doktor Doom gelse var ya. Ah, ah. Bu arada çok fazla Doktor Doom açan arkadaş var ittifakta. Dışarıdakileri bilmiyorum ama bizim ittifaktakiler Allah'ın günü birisi WhatsApp'a resim atıyor. Doktor Doom açtık, Doktor Doom açtık. Sanki Kızılay malına döndü. Bedava veriyorlar. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Güzel bir şey gelmiyor. Sondur. Hemen söyleyeceğim arkadaşlar şuradan. Hemen söyleyeceğim size. Son açtığım Kingpin. Bir öncesi Demir Vatansever. Bir öncesi Cezalandırıcı 2099. Bir öncesi Falcon. Yani 4 tane. Son 4 tane 5 yıldızım çöp. Çöp oldu çöp. Ondan öncesi Hulk Ragnarok. Ondan öncesi Doktor Ahtapot. Alev Adam diye. Öncesi biraz iyi. Biraz değil. Öncesi güzel ama son 4 tanesi gerçekten yani kullanılmayacak karakterler. Şuradan neler neler geçiyor. Neler neler geçiyor. Bize bakalım ne gelecek. Warlock görüyorum. Sunspot görüyorum. Of of diyorum. Of of of. Maestro. Çok güzel. Omega'yı verme artık. Omega'yı kopyaladık. Omega istemem. Namor geldi. Namor'u da ver. Uyandırmasını da kaçırdık artık. <coughs> Pardon. Hadi bastım gitti. Basamadık mı? Aman verme o pis şeyi.
Uuu, güzel. Ronan çok Ronin. Gayet güzel. Ronin mi Ronan mı? Ronan değil. Ronin. Ronin. Evet, Ronin. Aynen. Severim bunu. Gayet güzel karakter. Buna sevindim. Bu dilden devam ederiz o zaman. En azından güzel geldi. Son zamanlardaki son 4 kristaldeki 5 yıldız kristaldeki şanssızlığımı kırdı. Gayet güzel karakter. Kanama zehir bağışıklığına dönüştürülebilen bir karakter. Severim. 4 yıldızını bile arenadan emek emek kasıp almıştım ki 5 yıldızına gerçekten sevindim. Birçok yerde kullanabileceğim bir karakter. Kaçıncı karakterimiz? 5 yıldızda 67. karakterimiz oldu. 92. 5 yıldız kristalimizi açtık oyun tarihimiz boyunca. Tek tek not ediyorum arkadaşlar. 92. 5 yıldız kristalinde 67. 5 yıldızımı yakalamış bulunuyorum. Hemen şöyle şampiyonlarımız içinde bakalım. Gerçi şeylerini göstermeyecek değil mi? Aynen. Bunda da bu sıkıntı var. Çince'de açıyorsun, karaktere bakamıyorsun. Size göstermek isterdim ama muhtemelen rakamları şimdi okuyamayacağımız bir şekilde olacak. Yine de biz bir bakalım. Hangisiydi? Şu muydu? Aynen. Vallahi çok güzel. İki tane kral karakter yakaladık. Neyse, rakamlar en azından. Ya neyse, Allah'tan bu satılmıyor. Daha uyandırmamız da varmış. Durlar, uyandırma sakın. Buradan bakıyoruz. Allah billah. Çok anladım. Gerçekten. Anladığım, acayip anladım, size nasıl anlatsam diye düşünüyorum. Savunması 659, saldırısı 860. Şuradan sinersine. Oo, Kaptan Marvel'la sinersi varmış. Tabii ne olduğunu görmüyoruz. Giyotine de sinersi var. Bu ikisinin elimde 5 ve 6 yıldızı var. Bunları artık Türkçe bir dilde birlikte bakar, değerlendiririz arkadaşlar. Muhtemelen 3.45'e kadar bunun yolu var. 3.45'ten sonra ben de bilmiyorum nereye gider. Ben bu arada dilimi dönüştüreyim. O arada size veda edeceğim. Videoyu sonlandıracağım. Muhtemelen bunu 3.45'e kadar atarım arkadaşlar. 3.45'in üstüne şimdilik çok fazla atacağımı zannetmiyorum. Ama oynadığım bölümlerde ihtiyaca göre muhtemelen yükseltirim. Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Benim adıma güzel bir kristal açılışı oldu. İstediğim, beğendiğim bir karakterdi. Gelmesine sevindim. Umarım siz de farklı diller deneyerek güzel karakterleri açarsınız. Ben sizden önce deneyerek bazı dillerin ön sözünü hazırlıyorum diyeyim. Bu dilde güzel geldi. Bakalım açacağız 3-5. Kötü gelirse kadar açacağız. Kötü geldi mi değiştiririz. Bir sürü dil var orada. Sırayla yapacağız. En son kendi Kürkçü dükkanımıza, Türkçemize döneriz. Nasıl sonunda çok açtık. Hepiniz biliyorsunuz neler geldiğini. Artık şansa kısmete. Hazır gelmişken şuradan hemen karakteri 2 dakika bakabiliriz. Sinersini merak ettim.
Biz videoyu sonlandırasıya kadar dil değişti. Demek ki bağlantı sıkıntıları yok şu an. Hemen bakalım sinerjisinde ne varmış. Neredesin sinerjicik? Kanama zayıflatıcının süresi her aktif zalimlik için %3 arttırılır. Kaptan Marvel'a kesintiye uğrayan saldırılar yüzde artı 150 kritik puana sahiptir diyor. Giyotin'de neyi varmış? Bir rakibe 4. hafif saldırıyla saldırmak artı bir ruh kazandırmak için %30 şansa sahiptir. Bu güzel. Kesinlikle çok güzel. Aynen. Bir rakibe 4. hafif saldırıyla saldırmak. Giyotin'le yüksek hasar, düzeltiyorum, yüksek sağlığı olan, mesela kış askerine giriyorsunuz Giyotin'le ama ruh toplayamıyorsunuz. %5 hasar vermeniz gerekiyor ruh toplamanız için. Vermiyor. O da %5 hasar veremiyorsunuz. 500.000 sağlığı var. Yani %5 hasar için bayağı sağlam vurmak gerekiyor. Her vuruş o yüksek hasarlara çıkamadığı için. Kritiğini arttırıyor aynı zamanda ruh. Bu giyotin için çok güzel bir sinerji. Ronin'de saldırıya blok uygulamak 5 saniye boyunca saldırı gücünü %15 oranında doğrudan hasar verecek biçimde rakibe kanama uygulamak için %50 şansa sahiptir. Yani giyotin için daha faydalı bir sinerji bence. Arkadaşlar böyle çok fazla uzatıp sizi sıkmayayım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolar yüklendiği an telefonunuza bildirim gelir ve videoları kaçırmazsınız. Arkadaşlar zili işaretlerseniz beğendiğiniz videoları da lütfen beğenileri tık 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 tıklamayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. En kısa zamanda bu kardeşiniz karşınızda olacak. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.